Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ropero'ya benzer bir oyun oynuyoruz. Bunda şöyle bir şey var. Bakın böyle yanardağdan kendini batırıp sonra çıkıp böyle garip bir şeye dönüşüyor. Şöyle bir deneme 1 2 3 4, epey bir uzun bir çizgiymiş. Arkadaşlar Ropero'daki şey gibi aynı. Nasıl desem. Hani vardı ya bir tane yaratık. Aynı onun gibi biraz daha değişiyor sadece. Aa, düzeldi. Tamam, şimdi insana geri dönüşelim bakalım ne olacak. Ama bunda böyle animasyon falan da varmış. Hoşuma gitti. Evet, çıktık. Oluşması çok güzel değil mi ama böyle içeri giriyor. Harbiden de güzelmiş. Arkadaşlar mağazaya girdik. Oo, bu ne lan böyle? Ben bunun da hilelisini yaparım bu arada. Taş oluyor, robot falan var. Neyse bunları denemiştik zaten Ropero'da. Oo bak, aynı Ropero'nun biraz benzeri. Yani tek fark bunda otomatik meşe oluyorsun. O bak gözlük falan, burada şapkalarımız var. Kostümlerimiz var. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir hileli yapmam lazım. Çünkü böyle zevkli olmuyor hilesiz oynamak. Oo, araçlarımız da var bak. Bu ne garip bir motor böyle. Tamam, bundan alırız biz. Hileli yapalım. Bak burada böyle garip bir şeyimiz daha var. Helikopterimiz de bir değişik zaten. Tank, normal tank, neyse arkadaşlar. Hileli yapıp geliyor. Ya da ilk önce arkadaşlar hilesiz bir oynayalım. Harita nerede? Buradaymış. Bakalım kolay mı zor mu? Kolaysa bir şey olmaz. Hileli yapmayalım, kalsın öyle. Ya da hileli yapalım. Tüm kostümleri deneyelim. Neyse ama ilk önce bir böyle bir oynayalım. Eğer ki güzel like, beğeni falan alırsa. Hayır, ne yapıyorum ben? Yanlışlıkla oldu bu arada. Arkadaşlar 25 beğeni gelirse yenisi gelecektir. Bir de güzel bir izlenme lazım. Böyle bir 3000 izlenmenin de gelmesi lazım. Ama böyle mesela bir yıl sonra değil. 2-3 hafta veya bilmiyorum. Bizim o bak Ferrari. Ben anlarım. Kokusunu alırım. Neyse işaretli yerden gitmemiz lazım demek ki. Bu arada araç yavaş. Güçlendirmeleri yapmadığımız için büyük ihtimalle. Sonradan hafif bir hızlanma geldi. 900 metre kaldı. Bu arada sürmesi zevkliymiş ama hoşuma gitti.
Arkadaşlar geldik sayılır 700 metre. Tamam. Oo, iki tane köprü var bak, güzel güzel. Genellikle Ropero'nun haritasından büyük oluyor bu oyunlar. Köprüden gidelim. Dön bakayım şuradan diyecektim. Olmadı. Tamam. 300 metre falan kaldı arkadaşlar. Sağ tarafta evet tam şeyden inmemiz gerekecek. Tuh. Neyse bir şey olmaz. Bak iyice dolaştıracak bu bizi bu arada. Oo, polise çarpmamız kötü oldu. Direğe de çarpmamız kötü oldu. Gerçi direkt değil, tel bu ama neyse. Bu arada bu hoşuma gitti, böyle döndürüyor falan. Aa bak buradan şey soyalım gelin. Banka mıdır nedir? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Banka soyarken besmele çekiyorum. Hadi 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 hadi. Tamam. Hayır ya. Devam devam devam. Neyse arkadaşlar bir soygun. Herhalde besmele çektim diye. Lan ne kaçıyorsun lan? Sanki seni ezeceğim. Evet ezdim. Ama kaçtığı için de. Tamam geldik yerimize, bir dakika. Şu yeşil şey artık benim kafamı karıştırıyor. Arkamızda da polis aracı. Selamun aleyküm askerler. Ezebiliyorum mu? Evet ezebildim. Gerçi neden ezemeyeyim ki? Daha bunlar nereden sıkıyor? Bak bu arada bunlar bizi arabadan atar. Neyse canımız azalıyor hızlıca. Helikopter. Bu arada sağlam helikopter alacağız. Hemen yaratığa dönüşmeliyim. Dönüşsene yaratığa. Hayır. Yanlışlıkla girdim. Çık. Dönüş yaratığa dönüşemiyorum. Neyse gerçi sürmemiz gerekecek. Koş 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 koş. Arkadaşlar öleceğim galiba. Çok yanlış yerde atladım ben. Helikopteri neyse tamam, gelmişken helikopteri alalım. Lan bin. Heh. Tamam. Artık siz düşünün. O bize şey verdi. İki tane sağlık verdi. Tamam güzel. İki tane de burada var. Uçalım bakalım. Bu arada bu helikopter harbiden de büyük bir helikoptermiş.
Biraz bununla dolaşalım, sonra gelelim tank alalım. Bu arada bu oyunu hileli yapmayı gerek bulmadım ben. Ama siz isterseniz belki. Arkadaşlar 35 beğeni gelirse kaç gün sonra, bir hafta içinde 35 beğeni gelirse şey olacak. Hileli yapacağım bu oyunu. İsmini tam hatırlamadım ama neyse. Atlarsam ne olur? Hiçbir şey. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şöyle bir haritayı bir keşfedelim. Bakın burada bir yer var. Normalde bir dakika. Oo bak harbiden de harita büyük. Hoşuma gitti. Şu kırmızılı yerde ne var acaba? Helikopterimiz biraz yavaş ama yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle Joker vardır. Tabancayla öldüremeyeceğimiz için. Ama bir denesek mi ya? Bu Joker değil. Aa, evet Joker değil. Harbi harbi Joker değil dedim. Ama öldüm ya. Neyse bundan elbet bir gün intikam alacağım arkadaşlar. Bu arada bu oyunda daha çok görev var. Bakın. Bayağı bir görev var bu oyunda. Neyse görev yapma aşamasına daha gelmedik. Hadi gidelim tank almaya da ben bir videoyu durdurayım. Oraya geldiğimde başlatırım. Ama araç lazım bize. Bakalım bununla daha hızlı hareket edebilecek miyiz? Animasyonu izledikçe izleyesim var. Bisiklet falan sürebiliyor muyuz bununla? Hayır. Aa, kaldırıp fırlatabiliyoruz. Güzel. Hoşuma gitti, tamam. Aa, şuna binebiliyor muyuz? Bir dakika. Dönüş insana. Tamam geldik. Buna binmemiz imkansız değil mi? Aynen. Tam polis arabasına binelim. Sonra da işaretlediğimiz... Aa, hiç motor sürmedik. Motorla gitmeye karar verdim. Lan. Bu arada buranın insanları daha da bir gerçekçi. Sen kimsin lan bana yumruk vuruyorsun? Adam Süpermen çıktı. Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Oha. Dur, o neydi öyle lan? İki adımlık mesafeye bile ne? Bu ne lan?
He. 9 dolarcık verdi bize. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza dönelim. Şöyle bir motor turu yapalım sizinle. Sonra ben oraya tek başıma giderim çünkü yolum uzun gibi. Ben yolu ezberlemiş de olabilirim, bilmiyorum. Oo, önde kaldırabiliyoruz. Güzel. Arkadaşlar 500 metre kaldı. 400. Çok az kaldı ya. Durdurmaya gerek yok bence. Arkadaşlar daha demin polis arabası gitti. Üzerimden atladı, fırladı. Bana da çarptı bu arada. Ne yazıyor burada? İngilizce bilmiyorum. Road Closet. Ben bunu bir videodan sonra bir anlamına bakayım. Hayır ya, tutuklama beni, tutuklama. Aa, tutuklamadı zaten. Tam Ropero'dan daha iyiymiş. Ama içeri polis aracıyla girmeliyim. Yoksa oraya gidene kadar bizi öldürürler. Güzel güzel güzel. Beni araçtan indirmeye çalıştılar da. Lan! Mermim de var. Ne zaman silahım oldu onu da bilmiyorum. Haksızlık lan bu. Adalet yok. Bana ne, ben adalet istiyorum. Arkadaşlar çok hızlı bir araç buldum. Şöyle bakın. Şuradan dönmemiz gerekiyordu. Ama düz yol olmadığı için. Neyse şuradan bir tur atalım. Sonra videoyu durdurup ben varacağımız yere gelirim. Bakın arkadaşlar hızlanıyoruz. Yavaştan geliyor. Ve hızlandık. Yani güzel bir araç arkadaşlar. Ama drift atamıyoruz. Neyse arkadaşlar, ben oraya gelince başlatacağım videoyu. Arkadaşlar geldik. Şöyle bir güzel bir giriş yapacağım bu sefer. Şöyle yavaştan ağır ağır. Ama canımız çok az. Sağlık alabiliyor muyuz? 7000 lira. Hayır, neredeyse tüm param bitti. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Bir dakika. Tam canımız doldu. Tank bekle beni, ben geliyorum. Hepsinden intikamımı alacağım sonra. Hayır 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 hayır, hayır. Ona değil, ona değil, koş. Evet. Evet. Siz şimdi size ne olacak? He? Siz beni tarardınız he. Kaçtı. Merak etmeyin arkadaşlar, benim elimden kimse kurtulamaz. Ezeceğim onu. Ezdim. Bu arada helikopter gelmiş. Nereden anladın demeyin. Üstten birisi sıktı çünkü.
Tamam, ikisi de güzel öldü. Bu arada bunun silah sıkma şeyi falan güzelmiş bu arada. Vurduğum ölüyor bak. Yanına atsam bile ölüyor bak. Şuraya atayım. Aynen bak. Bize roket atıyorlar. Ben de onlara attım. Ya ters. Tam şöyle dümdüz bizim buradan çıkmamız lazım yalnız. Oo bak gel gel gel. Rokete roketle karşılık verdim. El değmişken şeyi de alasım var. Helikopteri. Ama ilk önce biraz bununla oynayalım ya. Bam. İkisi gitti. Aa, şuna sıkarsam ne olur? Oo bak daha çok patladı sanki. Bir dakika silah sıkayım. He, normal araç işte. Oo sen bana roket atmak. Gel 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 gel. Siz taradığınız için ben de sizi tarayacağım. Ama gerçi ben tabanca sıkarken siz tarıyordunuz. Ben de o yüzden size roket atıyorum. Veya eziyorum. Ve benim daha giriştekilerle intikam almam lazım. Hepinizi ezeceğim. Sen bana mı sıktın az önce? Vurdum. Vurdum. Ya mağazaya girdim yanlışlıkla. Gitti. Diğeri de gitti. Geri gitmem lazım. Bam. Tamam. Hala 5 yıldızız. Ve tank, helikopter falan gelmedi galiba. Şöyle bir risk almak istiyorum. Tamam, geri bin. Fazla bir risk olmadan. Neyse. Arkadaşlar bir de tankla dışarı çıkalım. 4,5 dakikamız tek kaldı zaten. Ama bazenleri isabet ettiremiyoruz işte.
Üçü de mükemmel bir şekilde dizilmiş. Neyse bir dakika. Tamam, hepinizi sırasıyla öldürelim yani. Sana üzüldüm de neyse gene de öldüreyim. Sen bana üzülmüyordun. Aha, sonunda robot geldi. Hoş geldin, sefa getirdin. Hiç uğraşamayacağım. Hadi. Şöyle gidelim. Bak sen kimsin lan bana çarpıyorsun? Tam geri. Polisler falan dolanıyor etrafta ama neyse. Bu arada helikopter gelmedi, hala şaşırdım. Düşman helikopter gelmesi lazımdı bize. Bak tam şuraya bak, ne güzel gözüküyor değil mi? Of. Bir tane de şuna. Oy. Böyle oynamak çok zevkli. Oha, tank geldi. Gel lan gel. Arkadaşlar bu arada böyle oynamak çok zevkliymiş. Perfect ya. Başkaları gelsin. Öyle bekliyorum sizi. Ben hep burada kalacağım ya. Çok zevkli. Bakın tam böyle şey görüyoruz ya. Bir de hareket ediyor falan. Biraz yukarıdan gitti. Bu da gitti. Atomlarını ayıracağım seni. Arkadaşlar bekledim bekledim gelmediler. Neyse yapacak bir şey yok. Başka bir yerde 3. şahısa geçeriz. Bam. Acaba 50 beğeni istesem gelir mi? Bu <laughs> suya düştü. Ben hep burada kalacağım artık. Yanlışlıkla suya düşüyorlar bak. Aa, gitti, robota çarptı. O oyunun polisleri bak bak suya attı kendini. Gerçi şimdi diyordur ki gitsem öleceğim. En azından suda boğulayım öyle öleyim. Bu kim lan?
Aa bak, ölüme yürüyor direkt. Arkadaşlar bu arada polis arabalarına bakın. Duramayıp havuza düşüyorlar bak. Bu biraz şanslıymış, kurtuldu. Aa lan tekrar çıktı. Hile kullanmış bu, bana ne? Bam. Bir de tank sekiyor ya, böyle güzel oluyor. Bakalım videonun sonunda denize atlayacağım. Bakalım ne olacak. Oo, nasıl vurdum? Bu denize atlayacakmış. Değmiyor hiçbir yere. Yoksa direkt gelir gelmez indireceğim de. Ben bu arada yeni oyunumu buldum arkadaşlar. Yok oldu bu. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir atlayalım bakalım ne olacak. Bunlar geri çıkıyorsa benim de geri çıkmam lazımdı. Çıkamadım maalesef. Bir de bakalım böyle şey vardı bir tane. Canavara dönüşüp yapacağım. Aa bak, suyun orada bile ne şey çıkıyor ya. Bakalım canavar yüzebiliyor muymuş? Plajda yürür gibi. Daha yüzemiyormuş bu. Aa ama zıplayınca böyle yükseğe gittiği için biraz nefes alabiliyorduk. Aa, suyun altında bir deneyelim bakalım ne olacak. O oldu, harbi oldu bak. Ama kum çabuk yuttu. Neyse arkadaşlar, videoya kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.